Merhaba arkadaşlar, bugün Dark Orbit'te görevlerin üçüncü değil dördüncüsündeyiz, etkinlik görevlerinin. Görevi aldım, size de göstereyim şurada etkinlik görevlerinde. Bugün yanımda Yunus yok ne yazık ki, kendisi şu an burada değil. Ee, görev bin iki yüz uridium veriyor. Aynı şekilde yine droid tasarımımızı veriyor ve bize destek veriyor büyük ihtimal. H P desteği, yani canımızı arttıracağız. yirmi beş tanenin bir tane Talon görevimiz var. Şimdi onu yapmak için iki altı mıydı? altıya geçeceğiz. iki altıdan yirmi beş tane çok zorlamayacak bizi. Talon'u hatta ilk halledelim. Bulucumuzdan Talon'u ayarladıktan sonra. Bu arada bulucu üçü aldığım için bayağı etraftaki, uzaktaki, e, yaratıkları görebiliyorum. Şöyle burguyla sıkalım. Daha iyi olsun. Bu arada, e, şey Pro da yaptım bir tane. Birleştirdim hatta, bakayım. İkinciyi de yapacağım. Ama Zeta iki x ödülünü bekliyorum. Hatta üç tane, iki tane daha yapacağım. Aa, on iki bin olması lazım. Neyse onu da yapacağız. E, prolarımızı da yavaş yavaş tamamlıyoruz. Yavaş yavaş full pro olma yolunda ilerliyoruz. Bakalım ne zaman tam anlamıyla tam pro olacağız. Şu an tek başına video çek... Çok fazla tek başıma <laughs> video çekmedim açıkçası ve buna pek alışık değilim. Yunus'la beraber oluyorduk, sohbet ediyorduk, muhabbet ediyorduk. Bu oyunu böyle ay tek başıma da pek oynamadığım için tek başıma yani pek bir şey yapasım olmuyordu. Yunus falan olunca onunla sohbet ederek oyunu geçiriyorduk işte. Günlük görevleri de aldım. Onları büyük ihtimal video dışında yaparım. Ee, bu apokalipslerden yine açmak istiyorum ama scrap bir tane açacağım ya şu an burada. Tam şu yanımdakini açacağım. Ee, Apokalips anahtarı yapamıyoruz büyük ihtimalle. O zaman niye bu kutu var? Ben mi göremiyorum? Büyük ihtimal ben göremedim şu an. Şu an hala Talon'da ayarlı olduğu için yanlış yere geldik. Talon'u ayarladık ve sola doğru gidelim. yirmi üç tane kaldı. Bunları kolay bir şekilde bulursam halledeceğimi düşünüyorum. Bakalım. Bir tane solda buldum. Şöyle buraya gel. Heh. Bunu da hallettik. Hatta hallediyoruz. Hava çok sıcak ya. Bilmiyorum sizin, e, ha, nerede oturuyorsunuz beni izleyenler ama ben Ankara'dayım ve şu an bildiğiniz yani yandım. Öldüm. Bittim. Çok sıcak.
Esmiyor da. otuz üç derece mi otuz iki derece mi ne hava? Akşam saati şu an, hatta saat sıfır sıfır on dört. Ama yine de sıcak. Ben anlamadım. Akşam saati de ılık oluyordu normalde. Ama şimdi bayağı bir sıcak olmuş. Niye öyle olmuş ki acaba? Şu soldakini kesiyor mu? Yo. Oğlum buraya gel. Gel oğlum. Eyvallah. Ah. Yapma ya. Vallahi ölmemem lazım. Teşekkürler, ölmedik. O zaman şeye geçelim. iki altıya geçelim hemen. Çünkü ölmemem lazım değilmiş. Okey. <laughs> Ölmemem lazım diye şey yapıyorum. Şunu da kopyalayalım. C M'mizin attığı şeyi. C T R L C dedim. Bakalım kopyalamış mıyız? Aynen öyle. Ee, haftalık gelen etkinlikler videosu yapıyordum bir ara. Bir daha ona tekrardan başlayacağım. Çünkü haftaya hangi günler ne olduğunu merak ediyoruz. Açıkçası ben de merak ediyorum. Ve güzel oluyor yani üç beş dakikalık bilgilendirici videolar oluyor. Sizin de çok sıkmadan, yormadan güzel bir video içerik oluyor gibi. Bana öyle geliyor ya da bilmem. Bilmiyorum. Ee, canlı yayın yapamadık iki gündür. Bugün nasip olmadı. Dün, dün niye aç olmadı bilmiyorum. Yarın inşallah. Yani yarın dediğim ayın şu an beşi. beşinde inşallah diyorum. Bakalım olursa. Bu arada neden kasıyor şu an? Ha, buraya. Okey. iki x'e geçeyim de hızlı konfidem daha iyi vururuz. Kesinlikle bilgisayarımı yeni parçalar almam gerekiyor. Bilmem, bilmiyorum, birçoğunuz biliyordur belki. İkinci monitörü aldım. Gayet işime yarıyor. Canlı yayınlarda falan ekran açısından olsun. Şu şurada bir tane. Şunu alayım. Alma, alamadım. Adam sıktı. Saldı mı onu? Yavaş yavaş. Petim vursun. Petim belki onu bana çevirir. Bu adam bot büyük ihtimal, o yüzden bıraktı. Aynen. Şu an bana geri döndü. sekizinciyi kesiyorum. Okeydir. Şunu alayım. Ş-, şunu değil. Şunu alayım. Böyle sıkıyorum çünkü lan ne oluyor? Niye F P S'imde bir dalgalanmalar oluyor? Anlamadım ki. Bir sıkıntı yok aslında şu an. Şunu keserim mi? Şu aşağı doğru giderken keserim ya. Gel buraya.
Ay. Zeta'yı açacağım. Çok az kaldı. Ama çok fazla vurdum. yedi şu ana kadar. Aa benim sıktım gitmiş. Ay o bu mu? Aa gitmiş. Beni bırakmış. Oğlum bir dakika. F'ye basıp şeye bakmam gerek. Adam kesiyormuş bunu. Sal bari. Heh. F P S'im otuzlarda şu an. Pek bakalım o kasma anlarında düşecek mi? Çünkü bir böyle F P S drop gibi bir şey oluyor. F P S drop'ta anlık F P S düşmesi gibi bir şey. Ah, kaçırdık. Şu... Abi hepsine mi sıkıyorsun ya? Ben de yaptım az önce ama çok tilt bir şey. <laughs> Eskiden mesela biz bayağı güçsüzken, böyle bayağı bayağı güçsüzken, yani bir talyonu zor keserken mesela kesiyorduk. Yanımıza bizim şirketten biri geliyordu. Yanımızda böyle dolanıyor. Ya anlıyorsun zaten sana sıkacağını. İki dakika sonra sana sıkıyor. Ve seni öldürüyor. Adam da güçlü yani. Kötü de değil. Sonra buna da sövüyordun. C M ban atıyordu. Özelden yazıyordu. Adam mısın falan filan şeyler. Gereksiz saçma sapan sohbetler dönüyordu ya. Herkes yaşamıştır bence bu durumu. Mesela bak ben şuna sıkarken buna da sıktım. Bende kalsın diye. Bunu yaparken mesela mevzular çıkabiliyor. Adam sana dalıyor. Seni patlatmaya çalışıyor vesaire vesaire. Saçma sapan durumlar oluyor. Şu an bak gene düştü. C'ye basınca düşüyor. iki F P S'e düşüyor. Bir daha basacağım bir dakika. Evet, C'ye basınca büyük ihtimal bir şey oluyor. Ne oluyor ki acaba? Tuş mu atadım ki? Yo, tuş da atamadım bir şeye. Şunu salıyor musun? Son sekiz tane kaldı. Şurada biri var ama. Kimmiş? Bizim klandan Shino. Bu arada klana herkes gelebilir. Asgard bilen bilmeyen varsa. Herkese kapımız açık. Bakalım. Şöyle buna da sıkalım. Ee, sekiz yedi tane kaldı. altı, altı tane kaldı. Hoş geldin kanka dedi. Hoş buldum. Videodayım. Sağda bir tane var. İnşallah kimse de almıyordur. Ee, lag mı var? Şu an bende ya bende bir şey var. Ee, F P S'imin düşmesi de ondan. Ya da bir şey var, anlamadım. Şunu alayım. Şunu da alayım. Bak C'ye bastım gitti gene ya. Ben anlamadım. Tamamdır, kolay gelsin sana. Eyvallah, sağ olasın canım. Şino. Şu, şunu alayım. Abi C tamam, bir daha basmayacağım. İkinci konfide sıkarız, sıkıntı olmaz.
Ee, bakalım solda mı var yoksa eski mi gösteriyor? Aşağıda var. Bu arada bir dizi var. Dizi önerebilirim şu an. The Hundred diye, The yüz diye yani. Çok sarıyor. Ciddi anlamda saran bir dizi. sekiz değil yedi sezon. yedi sezon ama mesela şu an yedinci sezon sekizinci bölümüne kadar yayınlandı ve ben sekizinci bölümdeyim. Kafam allak bullak oldu, öyle diyeyim. Öyle bir olaylar dönüyor ki etrafta, böyle zaman işte farklı akıyor bazı yerlerde, değişik adamlar geliyor vesaire vesaire. Eğer böyle canınız sıkılıyorsa, izleyecek bir şey bulamıyorsanız kesinlikle tavsiye ettiğim bir dizi. Görevi bitirdik. Şimdi gidelim, takalım, bakalım. Üçüncü görünümüş gö- <laughs> Anladım abi. Geldim, şu an bizim istasyondayım ve bunu da buraya hop koydum. Dördüncüydü bu. Şuraya gel. Lütfen şuraya gel. Hehe, buraya geldi. Bu dördüncü bölümde etkinlik kısmının ah, dördüncü kısımda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.